Yepyeni bir penaltı turnuvası bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yener. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi grup aşamasındayım. Ve tabii ki de sizden önce yine bir maç yaptım. Zaten hep böyle olacak. Gördüğünüz kadarıyla ilk maçımı berabere bitirdim 2-2. Son dakikada gol yedim. Şimdi Danimarka ile yapıyoruz sanırsam. Yok, İspanya ile yapıyormuşuz. Maçımızı geçelim arkadaşlar. Bugün benim için ikinci maçım, sizin için ilk maçınız, ya maç izleyişiniz. Ve bakın yine gösterdiğim kadarıyla vurun. Şöyle şöyle yapalım. Şu böyle az vuralım. 90'a gider mi? Gitti. Gördüğünüz kadarıyla 90'a gitti dermiş. Gitti demişim, pardon. 90'a gitmedi ama güzel bir gol. Hadi be. Bu arada arkadaşlar az önce 200 puan verdi. 100 puan azalttı. Ama sonuçta 550 puanım oluyor. Nasıl oldu hiç anlamadım. Ve 200 puan da aldık. Şu an İrlanda oldum. Rastgele takım seçiminden kura yaptım. İrlanda çıktı. Hemen şöyle 90'a atar mıyız? Atar mıyız? Nasıl 90'a gidecek bu toplar? Neyse arkadaşlar 3-2 öne geçtik. Hadi be, 3-3. Şöyle yapalım. Tamam. Bari bu sefer. Hadi direkt. Ama direğe vurunca da 25 puan veriyor arkadaşlar. Bu da hoş. Ama banana. Şöyle yapalım. Aşağı çekelim. Ve gol. Eğer bunu da yersek kaybediyoruz ya da berabere oluyor. Ve yedik. Kötü bir başlangıç oldu arkadaşlar. Önceki videoya göre bayağı bir kötü oldu. Hemen şöyle devam ete basalım. Danimarka yapıyoruz. Bu arada masam bayağı bir sallanıyor. Size de cırıt cırıt sesler gelebilir. Çok burasında. Bastım. Gördüğünüz kadarıyla oyunda ne kadar ilerlersek arkadaşlar o kadar oyununuz artıyor. Şöyle yapalım. Bu maçta iki kere deneme yapacağız. Sanırsam birisinde bununla kaybedeceğiz. Çünkü kaleci nasıl çıkartıyor topu hiç anlamadım. Şöyle yapalım. Bari bu sefer git be. Uf, tamam. Anladım arkadaşlar. Nasıl 90 atılma falan. Yalnız çok gıcık edici bir ses şu masanın şey yapması. Oyunun sesini de açtım biraz arkadaşlar. Öncekine göre açtım. Öncekine göre sadece ben konuşuyordum. Oyunun sesi gelmiyordu. Allah'ım nasıl kaçar o şut. Neyse şunu böyle kurtarırız belki. Ya. Oraya atınca arkadaşlar bilgisayar şey oluyor. Kurtarmamız neredeyse imkansız gibi. Kaleci uçuyor ama boşa.
Ve yine berabere. Sanırsam grupta kalacağız arkadaşlar. Evet, grupta kalacağız. Çok kötü kaybettin. En iyi skor 5550. Onu da önceki videomuzda yapmıştık zaten. Şimdi tekrar oyun edelim. Ama bu sefer takımımızı öncekinde Almanya olarak birinci olmuştuk. Şimdi de Portekiz olalım. Allah'ım, sonuncu sırada başladım. Ama nasıl bir eşitlik ki böyle. Herkes 0-0 ama birinci sonuncu sıradayız. Nasıl oluyor? Ronaldo vuruyor, ters köşeye yatırdı kaleciyi. Ronaldo dermişim tabi, böyle konuşmayı seviyorum ama çok kötü oluyor. 100 puanımız var. Şimdi Nani gider mi 90'a? Gider mi 90'a Nani? Nani vurdu, gol ama 90'a değil. Seken top ama kurtardık. Bunu bir maçta yapsak yani böyle normal bir maç oynuyorsunuz ve kaleci kurtarıyor. Ama siz garanti kaybedersiniz. Çünkü gol yemiş sayılırsınız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Lamba kapandı kendi kendine. Yani kapandı demeyeyim. Kapı açıktı. Lamba kapalıydı. Annem de kapıyı kapattı. 1100 puan olduk. Şöyle 90'a uçar mıyım? Uçamadım. 4 öndeyiz arkadaşlar. Bakalım bunu da kazanabilecek miyiz? Hemen şöyle. Gider mi 90'a? Gider mi 90'a? Kaleci. Allah'ım nasıl kurtardı onu. Biz de kurtardık, kazandık arkadaşlar. İlk maçımız biraz erken oldu değil mi? Böyle direkt birkaç maç attım, hemen kaybettim. Bu videoda çok ilginç bir şey yapacağım arkadaşlar. İki oyun oynayacağım, sonra da size videoda ilk başta dediğim bilmem şu kanala girin, sonra da bir de oyunu tıklayın. Oyunun altında çıkıyor dedim zaten. Şimdi de bu videoda önceki videoda söylediğimiz penaltı skoru oyununu oynayacağım. İki oyun karışık oynayacağım yani. Hemen şöyle böyle yapalım. Şöyle de 90'a gider mi be? Allah'ım nasıl kaleci kurtarıyor? İmkansız şutu kaleci kurtarıyor. Şimdi şöyle yerden bir köşe atalım.
Tabii ki de şöyle bir foul atalım. Olur mu? Olmadı. Şöyle yerden atmayı da hiç sevmiyorum. Ama bir kere sizin için deneyelim dedik. Gol yedik. Bakın hani böyle köşeye atarsın. Tamam. Şöyle şunu orta yap. Şunu da biraz ortadan az yap. Ama golü atarsın. Yavaş vurunca arkadaşlar direkt kalecinin kurtarması normal. Hadi be, çok az kalmıştı. Gördüğünüz gibi yerden atsaydım kaleci garanti kurtaracaktı onu. Şimdi hadi ya. Neyse arkadaşlar, yine kaldık berabere şu adamla. Bakın bunu, pardon, biz Portekiz. Şu Almanya yenmiş, bu bizim işimize yarar mı? Yaramaz. Berabere kalsa bir puan. Bizim şansımıza daha çok yarayacak. Ve İrlanda'ya. Bu rakibi, bu takımı az önce biz seçmiştik ve uğursuz takımımız olmuştu. Artık bundan sonra İrlanda uğursuz takımımız. Tamam mı? Ama rakibimiz olunca tabii ki de uğurlu takımımız oluyor. Çünkü hep kaybediyor takım. Hadi be. Bence 5 yıldızı hak eden bir oyun. Direkt şöyle çok iyi diyelim. Puanı verdik. Ulan ne biçim attı be. Az kalsa puan verirken arkadaşlar 90'a gol yiyordum. Yalnız o adam öyle 90 atmayı nereden biliyor? Direkt. Allah'ım. Hadi be, çok az kalmıştı. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar ya. Oynamayalı oynamayalı. Bu seriyi de unutmuştum zaten. Şu seriye başladım. Unutmuştum. Neyse şu an devam edelim. Ya nasıl yiyorsun ya? Taktiği buldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Az kalsın atamadım. Hadi beraberlik de işimize yarar. Beraberlik de işimize yarar. Beraberlik de işimize yarar be. Yes. Son 2. Yine ikinci sıradayız. Bakın kazansak yemin ediyorum birinci sıradayız. İrlanda son sırada kalmış. Bakalım rakibimiz kim? Neyse yarı finale çıktık. Yok. Yarı final, çeyrek finale çıktık. Gruplardan sonra direkt çeyrek final geliyor zaten. Elemeler falan. Devam et dedik. Oğlum bayağı bir hızlandı. Neyse kaleci kurtardı. Arkadaşlar oyun bayağı bir hızlandı. Şu an kontrol etmek bence imkansız. Neyse 1-0 öne geçtik. Allah'ım nasıl bir gol.
Şöyle 90'a gider mi be? 90'a! 90'a Allah'ım. Bence oyunun en güzel golü. Hadi be. Zamanında zıplayacaktım. Proluk böyle işte ya. Tam böyle 90'a bıraktım köşeye. İşte kaleciliği. Kaleciliği bizden soracaksın. Ama futbolculuğa daha çok ilgim vardır tabii ki de. Ve kalecinin üstüne yavaşça böyle bıraktık. Hadi kurtaralım. Kurtaralım. Yes be, yarı finaldeyiz. Yine şampiyonluk gelecek mi arkadaşlar bakalım. İsveç'le yapıyoruz. Bakalım bakalım. Yok, Danimarka ile yapıyormuşuz. İsveç'i yenmiş o. Bu videonun pardon, oyunun online maçı olsa çok güzel olur. Ama olmadı. Biz de bayağı bir güzel gol attık az önce. Sizle konuşurken oynayamıyorum. En iyisi ben susayım. 2-1 geriye düştük ya. Allah'ım nasıl kaçıyor ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Al işte. Beleşçilikte son sınır. Yapacağım oğlum. Yenemezsin lan. Al işte yaşı boşa ya. Of of of. Rastgele yaptım, attığım gole bak be. Neyse 4-3 olsun. Çok kötü kaybettim. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim penaltı kursa gidelim. O da güzel bir oyun. Bakalım direkt şöyle gördüğünüz kadarıyla. Bir de size bu oyunu tanıtalım. Ardından şimdi birkaç şey yaparız. Videonun da sonra. Neyse şuna da bence şu tam tamına şöyle bir puan hak ediyor. Hayır hayır, şöyle yarım çizgilik. Neyse arkadaşlar. Zaten 4.5 verecektik. Yuvarlasak 5 yani. Oyun birazdan başlatılacaktır diyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kadarıyla yeşil bir çizgi var. Gördüğünüz kadarıyla şurada yan tarafta oyunlar var ve en altta bakın şu an mor yazılı zor şut var. Ben oyun oynadım arkadaşlar. Dünyanın neredeyse en kolay oyunu. Yani topa rastgele vurun, gol olur. Ben size öyle diyeyim yani. Şimdi ben bence Brezilyalı düşünüyorum.
Çok güzel bir sesi var oyunun ya. Santos yok mu ya? Natal alalım. Şöyle şu bakalım bakalım Natal. Traktörü ben bilmiyorum. Bakın gördüğünüz kadarıyla oyun biraz zor açılıyor. İnternette sorun da yok. Ne oldu buna ya? Heh, tamam. Gördüğünüz gibi ortaya vurdu kendi kendine. Ve kaleci kurtardı. Bakın burada yine oyuncu nereye açacağını gösteriyor. Ama burada kaleci rezalet. Allah'ım nasıl kaçar? Nasıl kaçar o top? Nasıl kaçar o top? Nasıl kaçar o top? Neredeyse çoğu dünyanın en kötü kadrosunu almışız. Bakın direkt. Kazmalık başa bela. Allah'ım yedi. Yedi gole bak. Neyse şöyle diyelim bakalım. Böyle de maç sonuçları var zaten. Bakalım. Koral birinci olmuş. Neyse arkadaşlar, bizim asıl meselemiz şu penaltı turnuvası. Bir kere şöyle deneyelim dedik. Zaten fazla oynamayı bilmediğim için gerek yok yani, sıkıntı yok. Hemen şöyle yapalım. Böyle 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 böyle. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Hani hep PES videosunun 15. bölümüne gelince Minecraft videolarına başlayacağım demiştim ya. Onu değiştirelim biz. PES bölümünün şu an 4. bölümündeyiz sanırsam. 6. bölümünde şey yaparız. Minecraft videosu kesinlikle gelmeli. Onun için sadece şey yapacağız. Minecraft videoları falan gelebilir. Ama tabii ki de PES videosuna devam edeceğiz. Şimdi garanti olarak şuradan Almanya'yı seçelim. Çünkü bakın birinci sırada başladım. Sonuncu mu? Sonuncu olarak başladık arkadaşlar. Öncekine göre bayağı bir kötü. Hemen şöyle. Böyle çok yavaş. Ama sonra da böyle finale falan gelirseniz ayvayı yersiniz yani, ben size söyleyeyim. Şu Ya kaleci, senin gibi kalecinin. Nasıl bir kalecisin? Neredeyse bir tane gol kurtardı yok. Adamların kalecisi panter ya. Panter yavrusu. Allah'ım. Gözüm kapalı vuracağım arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama yemin ederim gözlerim kapalı şu an. Ulan hiç basmamışım. Böyle gitmiş. Oha. Yuh. Kozma. Ya kaleci niye takla atıyorsun? Neye kardeşlik varken dermişim tabi, böyle saçma şeyler, saçma sapan şeylere girmeyelim. Hadi kurtarırız. Hadi kurtarırız. Yes, come on. Englishman. Ümidim ben. Tabii ki demeyeceğim. Ümidi benim takip ettiğim kanallardan birisi. Ona da abone olmayı unutmayın çünkü çok güzel bir kanal. Evet, sanırsam video çeken kişi Ümidi Alman. Çünkü bayağı bir Türkçe konuşuyor evet, ama bizim konuştuğumuz Bayern Münih var ya, B-A-Y Bayer. O bayan. Bayan var ya, bayanlar. O Bayern München diye okuyor. Biz Bayern Münih. Yani aramızdaki tek fark bu. Ama tabii ki de o da Türk. Yani dil farkı falan, konuşma farkı yapmayın. 400 puan aldık. Oha. Bu sefer en iyi skoru kırmak istiyoruz arkadaşlar. Ama böyle kıramayız ki. Tabii arkadaşlar ilk oynayışımız olduğu için onda öncekinde şey yapmıştı. Neyse. 5700 5500 puanı kırmıştık. Bu dünya rekoru sanırsam 1 milyon. Adam ne biçim yapmış? Full 90'a mı atmış? Ne yapmış bilmiyorum ama sanırsam 1 milyon. Ben internetten araştırır size söylerim zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve 4-3 bizi yenemezsin dostum. Ya çok geç atladık ya. Böyle 90'a gider mi? Ama yanlış köşeye ayarladığımız için. Allah'ım, adam bir tane daha gol atarsa yeniyor. Ama 100 yılın aptallığını yaptı. Ne biçim atamaz o şutu. Ben 5-4 yendim, o 5-3 yenmiş. 2 fark, bir farkla yenmiş ya. Ben seni bu maçta yeneceğim. Sweden, İsviçre sanırsam. Onun da bilgisayarında oyunu devam ettirmesini bekledim. Tamam, şimdi böyle gol olur mu? O şut 300 puan aldık.
Bu şans sana verilmeyecek dostum. Arkadaşlar bunu 5-0 yenmeye çalışacağız çünkü garanti böyle yenmemiz lazım. Bakalım yenebilecek miyiz yani. Ama böyle 90'ı falan atar, benim kalecim hata yaparsa yemeyiz yani. Böyle kurtardım az önce ilk defa. Ama 5-0 kaçtı işte ya. Şu şom ağzımı açmayayım arkadaşlar, bakın. Al işte. Neyse biz de 4-1 yenmeyi tahmin ediyoruz sanırsam. En yakın bu yani. Ama ya ben şom ağzımı açmayayım ya. Şu şom ağzımı açmayayım. Hadi en kötü bak 3-1 yeneyim bak. En kötü 3-1. Burayı sana gönderirim dostum. Ev sahibim çünkü. İlk defa çatala 60'lığa giden topu kurtardı. Bakın Rusya 3-0 yenmiş. İspanya arkadaşlar çeyrek finaldeki rakibimiz. Ben burada konuşmayayım artık çünkü burada konsantremi sağlamam lazım. Nasıl kaçırdım o şutu ya? Elimde tuttu. Puan verin. Artı puan verin. Bir tane şampiyonluk alalım bari. Allah rızası için. Çok kolay bir oyun arkadaşlar aslında. Hiç oynamamamıza rağmen birinci olduk hatırlıyorsunuz. Birinci olmuştuk ama şu an videoya girmeden önce ben yine kötü oynamayayım diye kendimi alıştırdım biraz. Ama ne biçim alıştırmışım ben be. Onda da finale çıkmıştım arkadaşlar. Finale çıkıp kaybetmiştim. Hadi be. Nasıl kaçırıyor? Ve kurtarırız inşallah. İnşallah kurtarırız. Oha. Yes! Yes! Helalsin kaleci. Helal sana. Allah'ım nasıl kurtardım. Şu an İtalya'yla maç yapacağım arkadaşlar. Şu İsviçre ya da Ukrayna mı ne? Sanırsam Ukrayna. Bilmiyorum ama fazla önemli değil. İtalya yapıyorum. Oha şunun hızına bak, nasıl kurtaracağım, açacağım ben. Kesin 90'a gidecek o top. Ya kaleci aptallık başa bela kaleci, tamam mı?
Dünya Kupası'nda şampiyon olan takım benim yüzümden sıfırıncı olacak. Bari üçüncülük maçı olsa be. Allah'ım nasıl kaçırırım? Ya kaleci ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte. Böyle mi zamanda kurtarılır? Bari bu gol olsun. Mal kaleci. Kaleci sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.